<laughs> Eylül için aldım. <laughs> Bunu arkaya koyalım bunları. Bismillah. Geldik, Kayseri'deyiz arkadaşlar. Biz istedik ki Eylül'ü de mutlu edelim. Birkaç dakika sonra yanındayız inşallah. Bugün bunu paylaşacağım. Oğluş, ne yapıyorsun? Bebeğim. Bak o da duydu geliyor. Duydu geliyor bak. He he. Kurban olurum seni yaradana. Bunu bu kadar yaşatabildik arkadaşlar. He. Ah, Allah'ıma kurban olurum senin yaradana. Gel oğluş. Sen ne yapıyorsun lan? Tanıdın mı beni? Günaydın. <laughs> Eylül nerede? Ha, Eylül'e taç getirdim. Kız sana demiyor mu sigara içme diye? Gavur sıpası. Ne yapıyorsun? Oğluş. Şunu biliyorsunuz. Bunu da bu ölmek üzereydi. Anladınız mı? Yaşama şansı hiç yoktu. Bak ne getirdim sana. Bunu bir tak. <laughs>
Koptu mu, ne yaptı? Aa, çok güzelmiş. Teşekkür ederiz. Al.
Kız. Ver geri, ben giyeceğim. Ver.
Aa, bak çok güzel.
<laughs> Hah, sen giymesen annen giyer. Nasılsın? Arabanın bagajında şeyler var. Eylül için. Eylül. Eylül, Ekim. Sana oğluş getirdim.
Oğluş geldi.
Bebeğim nasılsın? He? Nasılsın? Tanıdın mı beni? Sesimi bildin mi? Bildin. İyi misin? İyisin. İyi gördüm seni. Bunun gözleri görmüyordu. Tabii bunun gözü görmüyordu. Tüfekle vurmuşlar. Ayağı tamamen erimişti. Hamdolsun bunu Ali Hocam tedavi etti. Çok şükür arkadaşlar. Buna da şükür. Binlerce şükür, milyonlarca şükür.
Gördün mü? Ayakta duramıyor. Böyle sürekli düşüyor bak.
Biraz kilodan.
Bunun tedavi olması gerekiyor. Ha, veteriner şey dedi.
Ne dedi?
Fakülteye götürdü.
Bir de çok kilo almış.
Ondan mı?
O da var.
Yok, bence kiloyla alakalı.
Yok yok. Zaten rahatsızlığı var. Ama kilo da var. <laughs> Akşama kadar yiyor. Ben olurum seni yaradana. Seni veterinere götürelim, oldu mu? Ben kaçıyorum. Yavruyu al.
Çorba var abi içersin.
Allah razı olsun, sen buna içir.
Bize bebeğim ona içerdik zaten.
<laughs> Çok sağ ol.
Bir şey
Ben vakit yok.
Çay da var içeride. Hazır. Yeni demledim.
Ayakta bir bardak çay o zaman.
Tamam. Eylül kaçmasın dışarı. Ben
Eylül, bunun adı ne?
Adı oğlu.
Oğluş.
Adı oğlu.
Oğluş.
Oğluş adı.
Oğluş. Neymiş bunun adı? Oğluş.
Köpeğim
Ama çok fazla kilo aldı. İyi bakıyorlar yani, sürekli yemek, mama. Anladın mı? Bunu biz bir yol kenarında bulduk. Aksaray'da. Aksaray'ın Ihlara tarafıydı sanırım. Veteriner dedi ki kan paraziti olabilir dedi. Hiç kalkamıyordu. Sonra yürüdü. Biraz dengesizlik vardı ama dedi ki artık bunu böyle yaşayacaksınız. Ama bakıma muhtaç dedi. Yani sokağa gidemez dedi. Paylaştım sağ olsun. <laughs> Eylül abi bana getir dedi. Bu garip de Eylül'üm çok iyidir. Çaresizlere bakar. Allah razı olsun. Teriyere herkes bakar. <laughs> Değil mi? Ellerine sağlık. Çay da çok güzel olmuş. Sana da zahmet verdik. Heh. Yavruyu aldın mı?
Yok. Ne?
Al. <laughs> Ama çok tatlı kız.
Korkma, dur sana.
Alttaki.
Bir şey yapmaz değil mi?
Yok yok yok. Akıllı. Kurban olurum. Herkesten korkuyor.
Korkma korkma. Nasıl bakıyor? Korkmuş bakıyor.
Korkmuş. Bu da var ya aynı ne gibi biliyor musun? Kertenkele yavrusu gibi. Şu daha tatlılığa bak hele. Aman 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 aman. Aman. Orada yaş mama var. Hepsini al. <laughs> Surata bak hele. Ne lan? Vık. <laughs>
Eylül bak ne geldi. Bebek.
Bunun adı ne biliyor musun? Yumuyacak.
Küçük bu.
Bu küçük. Yumuyacak. Bunu çok sev, oldu mu? Bunun annesi yokmuş. Bak senin annen var, ne güzel.
Ama burada annesi var.
He?
Annesi varmış.
Annesi varmış bunun. Bu buraya getirdiğimde... Heh, onu hep al. Bunu buraya getirdiğimde şeydi. Bundan biraz büyüktü.
Baba bebek gelmiş bebek.
Kurban olurum seni yaradana.
Dur anne.
Numarası kilo aldı.
Çok tatlı.
Çok tatlı. Aynı senin gibi.
Aynı benim gibi.
Heh. Heh. Bunu da büyüt, tamam.
Bunu da büyüteyim.
Heh. Bak senin ne güzel annen var. Bunun annesini çalmışlar. Hırsızlar.
Annesi burada.
Annesi burada değil. Var yok.
Burada.
O annesi değil annem, o abi.
Ha.
Bak bak bak.
Benim çok ümidim yok ama yine de gitmesi gerekiyor diyorsa göndeririz.
Bu anneye benziyor. Anneye benziyor büyük köpek. Ama bu hiç gözükmüyor. Bu anneye benziyor.
Böyle 2-3 saate bir acıkıyor. Haberin olsun.
Yaş mama yiyor mu bu?
Tabii tabii. Ama çorbayı çok sevdi sabah.
Sabah biraz önce çorba yaptım.
<laughs> Vay kurban olurum seni yaradana vay. Korktu. <laughs> Kutudan korktu. Hadi Allah'a ısmarladık.
Gel oğlum gel.